Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Danone sürpriz oyuncak hediyeli. Bu ikinci danone. Şimdi birinci de bu çıktı, ikinci de bu çıktı. Arkadaşlar şu farkı fark ettiniz mi? Bak hemen çek. Şurada bir şey yok ama bunda burada bir şey var. Demek ki bunu bizde kazıklamışlar. Bakın. Şimdi bunun kodunda yazıyor ki 869 Türk malı demek. Ama 400 400 450 bir şeyler de İsrail malı demek. Ama biz yazdık da İsrail malı çıktı. Ama 869 yani İsrail bize şöyle yaptı arkadaşlar. Gizli detay bakın. Burada 869 yazıyor. 869 Türk malı demek. Ama biz internete yazdığımızda bu İsrail malı çıktı. Yani ne İsrail malıymış. Şimdi ben ne diyecektim ya? <laughs> Neyse. İşte yani İsrail bizi böyle buraya öyle şey yazıyor ve bizim bunu almamızı sağlıyor ki ona para gitsin ve Filistin daha çok vurabilsin. Arkadaşlar o yüzden biz internetten araştırdık. Onları listeledik ve onları artık almayacağız. Siz de öyle yaparsanız çok sevinirim. Böylece Filistinli kardeşlerimize destek olmuş oluruz. Görüşürüz.